Fason Radyo.
Merhaba değerli Fason Radyo dinleyicileri. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programıyla karşınızdayım. Bugün 17 Ekim 2025. Şimdi yabancı basında Türkiye ile ilgili öne çıkan haberlere bir göz atalım. Öncelikle Fransa'dan bir haberle başlayalım. Le Monde gazetesinde dün yayınlanan bir makalede Türkiye'de Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından başlayan sürecin detaylarına yer verilmiş. Haberde bu meseleyle ilgili muhalefetin sesini yükseltmeye devam ettiği belirtiliyor. Yazıda son 20 yıldır Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminde bile böylesine bir adalet krizinin beklenmediği ifade ediliyor. Ayrıca muhalefet çevrelerinden ve öğrenci gruplarından sürekli artan bir tepki olduğu vurgulanıyor. Adalet sisteminin tarafsızlığı konusunda eleştiriler oldukça sert görünüyor. İngiltere kaynaklı bir haberle devam edelim. Kayseri'de tramvay raylarında yaşanan bir olay uluslararası basında yankı uyandırmış durumda. Associated Press ve BBC bir güvenlik görevlisinin raylara çıkan bir kadını hızla yaklaşan tramvaydan son anda kurtardığını duyurdu. Olay güvenlik kamerasına yansıdı ve bu kahramanca hareket büyük övgü aldı. İnsan hayatını kurtarmak adına yapılan bu müdahale uluslararası bir ilgi uyandırmış durumda. Gerçekten övgüye değer bir davranış. Sırada Gazze'ye yönelik bir haber var. Reuters'da Türkiye'nin eski Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanı'nın Gazze'ye yardım organizasyonunun başına geçirildiği haberi yer aldı. Bu, Türkiye'nin Gazze'de insani yardımın koordine edilmesinde üstlendiği rolün ne kadar ciddi olduğunu ve bu konuda garantörlük rolünü artırmayı planladığını gösteriyor. Gazze'ye yönelik bu adımlar hem insani yardım hem de diplomatik girişimler açısından Türkiye'nin bölgedeki aktif pozisyonunu ortaya koyuyor. Bir diğer önemli haberse Türkiye'nin 5G teknolojisi konusunda yaptığı büyük bir ilerlemeyle ilgili. Reuters, Türkiye'nin çok ciddi bir yatırım yaparak toplam 2,95 milyar dolarlık bir 5G spektrum ihalesi gerçekleştirdiğini yazdı. Bu ihale sonucunda Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom kritik frekans bantları kazandı ve bu durum Türkiye'nin dijital altyapı hedeflerinde ne denli ciddi olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Dijitalleşme alanında atılan bu adımlar Türkiye'nin gelecekteki teknolojik büyümesini destekleyecek gibi görünüyor. Şimdi biraz İsrail basınına bakalım. Haaretz gazetesi Türkiye'nin Gazze konusunda garantörlük rolünü artırma çabalarını eleştiren bir analiz yayınladı. Yazıda Türkiye'nin bölgedeki insani yardımları öne çıkarsa da Hamas'a olan desteği nedeniyle tarafsızlık sağlamasının zor olduğu belirtiliyor. Türkiye'nin Gazze'nin geleceğine yönelik planları açıkça fantazi olarak nitelendirilmiş. Bu eleştiriler İsrail basınında sıkça karşılaşılan klasik bir pozisyon, değil mi? Türkiye bölgedeki adalet arayışında her zamanki gibi öncü bir rol üstleniyor ve bu eleştirilere neden olabiliyor.
Son olarak Yunan basınında bir göz atalım. Bugün Yunanistan'da Türkiye ile ilgili pek çok farklı yorum gündemde. Örneğin Naftemporik'i'de Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Gazze için Amerikalı mevkidaşıyla yaptığı görüşmelere yer verilmiş. Türkiye, Gazze'de yürüttüğü yardım çalışmalarında etkinliğini artırmayı hedefliyor. Yunan basını aynı zamanda Türkiye'nin burada sorumluluk ve liderlik çabalarını gündeme taşıyor. Çok dikkat çeken bir diğer haberse Türkiye'nin eski AFAD Başkanı'nı Gazze'deki faaliyetlere liderlik etmek için görevlendirdiği konusu. Uluslararası insani yardımlar açısından bu tür adımların önemini bir kez daha görüyoruz. Bugünkü programımızın sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Türkiye bu hafta uluslararası sahnede oldukça geniş bir yer bulmuş, hem bölgesel politikalarıyla hem de iç siyasi dinamikleriyle ilgi çeken bir ülke olmaya devam ediyor. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.